Ya ben Valentina'ya çok okey olamadım.
Zushin'den çalacak bir şey yok. Ee,
Zushin'den çalacak bir şey yok. Khaleed'den de çok fazla çalmak istemezsin bence.
Khaleed'den var. Ulti yani evet.
Ya teoride çalarsın da pratikte o kadar etkili kullanmak kolay değil. Yani takımın şimdi önüne bakıyorum. Benedetta'dan gitti. E, tanklamaya devam etmeyecek.
Lo'yu olurdu ya.
Yani Hayabusa'nın ulti attı, tanklamaya devam etmeyecek. Bir tek Gatot'un var.
Evet.
Gatot'un ultisiyle kombolamak zorunda kalacaksın. O bir problem.
Ama şimdi ne gelecek işte? İki tane tercih gelecek.
Evet, o kalanlardan kesin bir şey çalacak bulur yani
Ee,
Ama biri alt şey zaten.
de.
biri e, orman ama dolaşımdan
Link artı Phoveus. Vallahi çok kötü oldu.
Yok yok çok. Kali, Kalit hariç Kalit hariç Valentina'nın çalacak hiçbir şey yok.
Khalit dolaşıma gitti. Evet.
Çok kötü oldu bu arada. Yani bence Valentina değildi orası ya.
Yani Link ulti, Link ulti çalır, Link ulti çalar. Ee, ama kendini korur. Çok ekstra bir oyun yapamaz. Ee, Zushin'den çalacak bir şey yok. Harit'in ultisini çal, yani çal yani. Okey, ne yapalım? Ee, Khalit büyük ihtimalle tek hedefi. Ee, bundan Apex bahsetmişti. Mesela Zushin'in en iyi yanlarından biri Valentina'ya hiçbir şey vermemesi demişti. Ee, burada mesela bir örneğini gördük.
Hmm.
Nathan geldi.
Bak bunu çok fazla konuşmadık. Sigibum da Nathan oynuyor normal şartlarda. Dün F F seçti diye biz anlattık ama onun da Nathan'ını biz dönem dönem görüyorduk. Bence hani müthiş bir durumda değil ama işte kasıldığı senaryoda artı haritada karşı koridoru da rahat ittireceği için problem yaşamama ihtimali var.
Evet.
Hareketlisin de.
Evet.
Ee, ekstra olarak tabii aynen.
Benedetta de hareketli mesela, sinerjiniz var. O ihtimaller dahilinde görüyor olacağız.
Evet bakalım. Ya kimin kompunu daha çok sevdiniz hemen onu sorayım.
F F.
F F bende ya. O, evet bende.
Direkt. Hı hı.
Ya iyi geçirdiler mavi tarafı kesinlikle.
S iki G'nin çok tempo alması lazım gibi ya. S iki G geri düşerse sıkıntı yaşayabilir.
Bayağı tempo alması lazım. Ya bir Anıl şey kısmı da var mesela. Khaleed'le aynı sayfaya gelmesi Valentina'nın da bir noktada zaman alacak gibi duruyor.
Evet. Orada öyle bir durum var.
Ulti noktasında evet.
Ya şu ilk beş dakikanın kötü gittiği senaryoda ben çok fazla bir geri dönüş göremiyorum.
Evet. Ben de ben de.
Bu arada beş dakika kötü gider de.
Çığa dönüşebilir ama düşüncelerinizi sonra alıyor olacağım. Artık yavaş yavaş final mücadelesini başlatma vakti geldi. yedi maçlık bu seri Fireflux S iki G'ye karşı söz sunucularımızda.
Teşekkürler gitarist ve büyük finalin ilk mücadelesine geçişimizi yapıyoruz. Taraflar tercihlerini yaptılar. Ben Murat Muran Dursun ve yanımda Caner Johnny Güngörür var. Hoş geldin abi.
Sen de hoş geldin Murano. Hızlı bir geçiş yaptık. Direkt ormanı izlemeye başladık. Yasaklama seçiminden birazcık bahsedecek olursak ufak bilgi vermek istiyorum. Bu mevsim e, S iki G F F'e karşı üç tane maç kazandı. iki tanesini orta koridor Valentina ile yapmıştı. Bu birazcık belki Zushin'e karşı hani e, geride hissettiriyor olabilir. Şu an görüyoruz. Koridor hakimiyeti tamamen Rosa'da ama e, bir gerçek var. Bu kahramanı iyi oynuyor Begin.
Kesinlikle Paku bu arada canı çok az. Apex darlamaya devam edecek. Kazuya hala mor güçlendirmesini almaya çalışırken Rosa orta koridordaki minyonları ittirmeye çalışıyor.
Güzel takas Begin'den.
Bir yandan da Apex'in eline Khaled, Hylos gibi kahramanlar verdiğin zaman rakip ormana çıkmıyor ama Kazuya avlayabilir, ilk kan gelebilir mi diye baktığımızda hemen can yenilemesini bastı.
Hemen iyileşecek.
Ormanda avlamaya devam edecek Johnny.
Yalnız güzel dürtmüş ortada Rosa'yı Begin. Evet, koridor hakimiyeti belli bir noktaya kadar sağlıyor ama Begin iki tane güzel takas yaparak direkt Rosa'yı geri gönderdi. Bu da ne anlama geliyor? Rakip ormana giriş.
Bir yandan da Johnny ile de konuşuyorduk. Valentina ile birlikte Zhuxin eşleşmesi nasıl olur? Abi Zhuxin daha güçlü derken Pago canı az geri doğru çekti. Kazuya yakaladı ve ilk kan akıyor.
İlk kan!
S iki G Esports ilk kanı döktü.
Kazue. Yalnız bunda Begin'in çok büyük payı var. Eğer Begin orta koridorda Rosa'yı geri göndermese, onu zorlamasa bu kadar rakip ormanı giremeyeceklerdi ve belki orada bulamayacaklardı rakibi.
Evet. Hemen orta koridordan Kaplumbağa'ya doğru rotasyon var. Kazuya yakın ilk kanı almıştı. Niye verdin? Niye S iki G'yi oyunda kullandın diye sormuştu analiz masası. Kazuye'nin mentaline güvendiğim için ve skorla başlangıcını yaptıktan sonra hızlı bir şekilde Kaplumbağa'ya başlangıç yapacaklar. Lunar ultisiyle beraber destekledi. Alien pozisyona dahil olacak mı? Hemen ultiyle destekliyor. Link Kaplumbağa'yı çalmayı başardı. Devamında Lunar havaya doğru kaldırıyor.
Ultisi de var, ultisi var.
Kılıçlarla beraber dans etti.
Bir skor.
Beygin'e de çıkma fırsatı yaratmıyorlar.
İki skor. Üçüncü de mi gelecek?
Pago'nun düşüşüyle de Fireflux üçüncü skorunu alıyor.
İkide iki.
Üstüne bir de Kaplumbağa alıyor. Üstünlüğüne üstünlük katmaya başladı bile.
Tienzi yine fırtına gibi başladı. Dünün de yıldızıydı. Serinin yıldızı. Son üç maçta ölmeden Nolan'la serinin tozunu atmıştı. Burada da ilk ciddi savaşta hem kaplumbağa hem çift skor. Tienzi yine ben buradayım diyor adeta.
Ben buradayım dedi ve üç skorun sahibi oldu. Hemen hızlı bir şekilde altın farkına baktığımızda çok büyük bir fark söz konusu değil.
Yalnız ne olmuş? Bir dakika.
Buyur Johnny.
Tienzi ile Alien ölmüş. üç üçe gelmiş.
Aa! Bu arada orta koridorda yakalanan Begin var.
Neden? Nasıl?
Hemen Zhuxin ultisiyle beraber geri doğru çıktı.
Çıktı mı?
Orta koridorda Kazuya Rosa'yı avlayacak. Son canı vardı ama ışınlanmasıyla birlikte Rosa çıkmayı başarıyor.
Son vuruş gelmedi. Gelmedi. Bakalım kimler? Lunar bir skor almış. Kazuya bir skor daha almış. Biz tekrar izlerken.
Evet.
Acaba ne oldu orada? Tienzi düşmüş. Tam ondan bahsediyorduk. Ve Alien düşmüş. Sanırım böyle iki iki gibi bir pozisyon olmuş. Ve şimdi rakip ormanda Pagu zorluyor orayı Tienzi'yi ama çalamadılar. Yalnız Kazuya içeri girdi. Hemen geri çıkıyor. Şöyle bir denedi şansını ama gölgeye döndü. Diğer tarafta Rosa birazcık önde. Rosa dehşete düştü.
Sersemletildi, sersemletildi. Rosa burada avlanacak oyuncu oluyor.
Çıkabilecek mi? Çıkamadı.
Pagu takımının dördüncü skorunu alıyor. Altın farkında dakika dörtte öne geçmeyi başardı S iki G Sports. Sonra Kaplumbağa'yı yirmi saniyelik bir zaman varken S iki G fırsatları boş geçmiyor.
Bu tarafta
Yukarıda da Alien yakalanmış olabilir mi? Tienzi pozisyona yakın. Lunar'ı bayağı dürterken Lunar son bir ultisini atacak. Hemen geri doğru uzaklaşacak.
Begin de geldi.
Canlara bakalım orada. Lunar bayağı azaldığı için Kaplumbağa'da dezavantaj. Yaz aynı şey elin içinde geçerli bakalım. İkisi de şu an canları ufak ufak dolduruyor. Yalnız Gatot yandan bekliyor. Apex'i orada biraz dürttüler. Kaplumbağa çıktı, Tienzi başlattı. Burası tehlikeli bir pozisyon Murano.
Evet. Kaplumbağanın canı gittikçe azalmaya devam ederken Paku ile oyuncak gibi oynamaya başladı Rosa. Sağa sola fırlattı. Kaplumbağanın canı üç binde düşerken Lunar görüşü verdi. Kazuya'yı darlamaya çalışan Alien var. Arkada T N savaşa sokulmadı. Paku son hamlesini yaparken Killed burada Lord temizledi.
Caleb'de kaldı. Apex aldı.
Paku arada kaldı. Bir yandan da Lunar geri doğru kaçmaya çalışıyor.
Pagu düşecek.
Paku burada ultisiyle beraber geri doğru çıkarken Rosa Benedetta skorunu buluyor.
Çıktı. Lunar düştü.
Lunar ikinci kere oyunda düşürüldü.
İkinci kaplumbağa. İkinci kaplumbağa bu sefer Apex bir şekilde orada kaplumbağayı almayı başardı. İki tane ormancı yakınken Kazu'yu çok iyi mark ettiler arkada. Özellikle Alien onun içeri girmemesi için her şeyi yaptı. Ve Kazu'nun aslında içeri girip kaplumbağaya odaklanacak çok az bir süresi vardı. Bir karambol oldu, Apex'e kaldı sonra skorda. Kimde kalmıştı orada? Tienzi almadı, Rosa almış.
Evet.
Evet.
Rosa almayı başardı. Dakika beşte tekrardan eşitlik sağlanıyor. Apex takımı için görüş vermeye ilerlerken Paku'yu avlayabilir. Hemen kaçma yetenekleriyle beraber kaçarken Johnny şimdi e, erken oyun bayağı hareketli, hararetli başladı.
Ve çok da yakın.
E, erken oyunda iki tarafında savaş kompunu nasıl buluyorsun? Hangi taraf daha önde?
Yani şu ana kadar aslında eşit gibi hissettiriyor. Sanki hamleyi daha iyi yapan avantaj sağlayacakmış gibi Murano ama yani iki tarafın da belli avantajı. Bir tarafın Gatot avantajı var. Onu çok iyi kullanması lazım. Tekrar izleyelim bu pozisyonu. Alien arkada dehşete düşse de çok uzun süre boyunca Begin ve Kazuya bakın üzerine almış iki kişiyi ve nihayetinde onun sayesinde orada.
Oo, yakalanan oyuncu var Johnny.
Evet.
Orada Lunar avlanmıştı şimdi ilk pozisyonda Paku. Az kalsın düşecekti. Hemen üstüne dönüp resetlenmesi lazım. Begin Zushin'in ultisini elinde tutuyor. Valentina'nın kaçma rotasyonunda tabii Zushin'in ultisi çok işe yarayacak. Lunar tekrardan tank bu iddiasını hatırlatalım. Kolay ölmeyecek. Kazuya ultisiyle beraber Tienzi'yi avlamaya çalışacaktı ama ultisi duvara çıkınca boşa gitti. Alt koridor hareketlik var. Lunar içeri doğru girmeye çalışacak. Bir yandan üst koridordan kule düşerken Fireflux alttan da skor ihtimali arıyor. Şu anda Apex sersemletici geri doğru çıkmaya çalışacak.
Apex, Apex! Ters pozisyonda.
Ultisi var. Ultisiyle beraber geri doğru çıkabilir tabii ki.
Evet. Çıkmayı başar dediğim gibi ve Kaplumbağanın çıkmasında son yedi saniye. Bakalım. Apex geri dönmedi. Orada canı doldurdu. Onda öyle bir avantajı var tabii.
Evet.
Evet. Diğer tarafta Elin yine pozisyonu aldı. Elin yine ızdırap olmaya geliyor arka taraflara.
Aynen öyle. Kazuya şu anda arka tarafta çalıya geçti. Kaplumbağaya çarp atmaya gelecek. Bir yandan da Tienzi içeri doğru giriyor. Geri doğru çıkabilecekler mi? Elin de savaşa dahil oldu. Lunar içeride sersemletirken Sunshine skoru aldı.
Oo!
Tekrardan içerideki kalan Lunar'ı da paramparça ediyor. Hızlı bir şekilde Fireflux Kaplumbağaya dönecek.
Öyle bir pozisyon düşünün ki Pago ultisini bile atamadı. Öyle bir kitle kontrolüne girdi.
Ve diğer tarafta Begin pozisyondan çok erken bir şekilde çıkmak zorunda kaldı. O da bayağı dürtülmüştü. Lunar ortada kalınca üçüncü kez düşecek ve bir kaplumbağa daha. Kaplumbağalarda F F üçte üç.
Apex yakalanabilir, Apex yakalanabilir. Burada yakaladı. Son saniye canını basıyor. Hayat kurtaran, can yenileme. Apex sersemletildi. Kazuya buradan skor alamazken elin hemen yardıma geldi. Tienzi avcılığını konuşturuyor. Kaçmaya çalışan Kazuya'yı avladı. Devamında da orta koridora saldırmaya devam edecekler.
Evet, şimdi orta koridorda bir hareketlenme var. Orada koridoru temizleyen Lunar yediye dört. F F'in üstünlüğü var. Altında da farkı bir anda açmayı başardılar. Bu üç kaplumbağa ve kazanılan savaşlar sonucunda F F bakalım bir sonraki çıkacak görevde Lord'da neler yapacak, pozisyonu alabilecek mi? Yalnız bu pozisyonlar Pag'ın çok dikkatli olması lazım.
Oh. Lord çok önemli Johnny, Lord çok önemli. Lord öncesinde bakalım hangi oyuncuları düşer, düşürmeyi başaracaklar. Bir yandan da üst koridordan yani Lord'un tersinden kule açmayı başardıklarından dolayı haritada daha rahat baskı kurabiliyorlar. O sebepten dolayı birazcık daha rotasyonunu Kazuya üst koridora doğru atmaya çalışıyor. Minyonları ittiriyor.
Yalnız Sunshine'la e, Sigim arasında ciddi bir fark oluşmuş.
Aradaki altın farkını kapatmaya çalışıyor. Buyur Johnny. Bir buçuk K abi ya.
bir buçuk K çok fazla aslında oyunun bu döneminde.
Çok fazla. Evet.
Harit bu kadar öndeyken çok sıkıntı yaratabilir. Apex burada tabii gözü kara bir şekilde bu takaslara girebiliyor. Çünkü bakın böyle bir olayı var. Takasları yapıyor yapıyor sonra canı dolduruyor. Yeniden çok sağlıklı bir şekilde hareket etmeye devam ediyor.
Aynen öyle.
Haritayı bu arada bayağı bir darlamaya başladılar. Begin bayağı bir canı gitti. Mor'da da şu an önceliği var gibi sanki.
Çok sıkıntı.
Bakalım F F oraya saldıracak mı? Lunar'a yine saldırıyorlar.
Ya kaçar oradan abi ya. Ben evet hızlı bir kahraman da or burada.
Mor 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 aldı, evet.
Heh.
Kazuya aldı.
Begin hemen üstüne dönecek.
Yalnız Lunar.
Lunar da bir yandan da üstüne tekrardan geri dönerken alt koridordaki Sigibum'u yakalamaya çalışıyorlardı ama başaramadılar. Tekrardan Ros'u geri alırken Pago hayat kurtarma görevini üstleniyor. Burada Apex'e geri doğru çıkmak zorundayken üst koridordaki ormancılara dikkat etmeni istiyorum Johnny. Üst koridorda Hayabusa eğer Ling'e düşerse işler karışabilir.
Aynen öyle. Şimdi orada bir takas olacak gibi üst tarafa baksak aslında fena olmaz.
Ulti, ulti!
Orada Tienzi çıktı.
Socan, hayır! Kazuya!
Çıktı.
Amblemi yeterli kalmıyor.
Ve o dönüşte Kazue.
Son saniye Kazuya'dan mükemmel bir hareket.
Kazue.
Geldi gölgeleriyle beraber oyun yaptı. Burada belki düştü ama iki tarafın normal çok.
Ama kendisi düştü.
Dar alanda Lunar kaldı.
Harit oynuyor. Harit oynuyor.
Son saniyede geri çıktı.
Oo!
Apex ışınlamayla beraber içeri doğru girmeyi başardı.
Apex!
Pago geri doğru çıkacak. Burada baskıya devam etmeye çalışıyor Fireflux ama baskı son buluyor.
Ormancı yok. Ormancı olmadığı için Lord zor. İki ormancı düştü ilk pozisyonda. Tienzi dönüp Kazuo'yu, daha doğrusu Kazuo dönüp Tienzi'yi almıştı ama dönüş pozisyonunda kendisi zor durumda kaldı. O da düştü. Sonrasında Lunar ortada kalıyor. Yani Lunar dördüncü defa düşecek. Şimdi yalnız Lord rotasyonu geliyor. Çünkü Link var nihayetinde. Çok rahat oraya ulaşabilecek.
Aynen öyle. Sunshine hızlı bir şekilde orada başlangıcı yaparken orta koridoru daha öncesinde verdiği için S iki G Burada harita üstünlüğü tamamen Fireflux'ın elinde. Hemen Lord'u da temizlediler. Üst kulelerine doğru yol başlangıcını göreceğiz. on onda.
Yalnız savaşları şu ana kadar F F çok güzel yönetiyor. Birebirdeki pozisyondan sonra yine takımlar eşit sayıda savaşırken her ne kadar oraya geldiğinde ilk T N Z düşürse de S iki G yine zararlı çıktı ve Ling avantajı haritada daha hızlı hareket edebilen bir kahramana sahip oldukları için Lord'a dönüp Lord'u aldılar. Bir görev dörtte dört görevlerde şu ana kadar yani dönüşü çok güzel oldu burada.
Çok iyiydi ya abi şu. Şu çok iyiydi.
Son anda gölgeye dönüp ama sonrasında işte Kazuya tam olayların ortasında kalıyor.
Bak bak eline bak.
Lunar onu kurtarmak için geliyor ama o da yani öyle bir yere geliyor ki kendisi çıkamayacak burada. Hasarın ortasında kalıyor yani. Burada devam etmek istedi aslında Apex ama takım arkadaşı o kadar mobil değil tabii.
Kesinlikle Rosa orta koridordan gelen minyonları hemen hızlı bir şekilde takım arkadaşları için temizlemeye devam derken Lord artık alt koridordan ilerlemeye devam ediyor. Minyon üst kulenin, kulenin patlamasını aldı. Orta koridordan minyon dalgası geliyor Johnny. Lord ilerleyecek, kafasını atamayacak çünkü geliştirilmiş Lord değil.
Evet.
Direkt orada Sigibum'u temizlemeyi başardı.
Ama ortadan kule açtılar. Bu çok önemli bir kuleydi. Çünkü bir sonraki Lord'a gelmek için o kuleye ihtiyacı vardı. Zaten S iki G haritada bayağı bir geride. O yüzden canları sıkılacak bu dış kulelerin hepsinin düşüşünden ötürü. Yalnız bayağı dürttüler Rosa'yı.
Oo, çok iyi ulti.
Rosa oradan çıkacak mı?
Çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Çok iyi.
Çok yakındı.
Geri doğru iter şu anda. Fireflux Rosa'nın yokluğuna alışması lazım. Yani bu da ne demek oluyor? Geri doğru çıkmaları gerekecek. Çünkü Rosa'sız bir savaş e, yapmaya F F hazır değil. Bak Apex önünü kapatacak Pago.
Apex yakalandı mı Apex? Ulti de geliyor.
Alien doşlamayı başardı. Kışkırtmaya devam ediyor.
Alien girdi.
Alien güzel takladı buraya. Hala misillemesi mevcut.
Alien bayağı vuruyor.
İçeride tanklamaya devam derken S iki G oyuncuları geri çıkmak zorunda kalıyor.
dörde iki pozisyonda rakibin üzerine gittiler ama sonradan pişman oldular. Burada ultiler de kullanıldı. Ona rağmen yine F F buradan avantaj çıkıyor. Rakibini geri püskürtüyor. Şu an hamle yapması S iki G'nin çok zor gözüküyor Murano.
Hiç de zor değil Johnny. Neden zor değil?
Değil mi?
Hala savunma tercihleri var. Valentina'nın kill ultisi olabilir.
Tam savunma olarak hamle yapabilirler.
Ee, bir yandan da baktığımda...
Ona bir şey demiyorum.
Heh.
Ama ofansif hamleler çok zor Murano.
Umut bitmez. Mobile Legends'da abi her an her şey olabilir.
Tabii ki. Tabii ki. Her şey mümkün.
Tek bir savaş oyunu bitirir. O sebepten dolayı sana ne diyorum biliyor musun Johnny?
Bir mor daha gitti.
Sezon üç.
Aha.
Lig başlangıç maçı Fireflux S iki G otuz ikinci dakika.
Evet.
Fireflux'ın kay-, e, savaşı kaybetmesi ve S iki G'nin oyun bitirmesi.
Tabii ki her şey mümkün. Her zaman comeback var. Her zaman rekabet var. Dediğin gibi her şey olabilir. Apex yan tarafta, evet. Oradan çıkacak şimdi. Lord çıkacak kırk saniye. O Lord'da birçok şeyin cevabını belki bulacağız. Benedetta yan koridorda yalnız minyonlara ulaşmakta zorlanıyor. Çünkü Link artı Zushin şu an tepesinde. Yalnız atladılar atladılar.
Aşağı dön. Çıkacak mı? Son saniye ulti.
Çıktı.
Lunar çıkmaya başardı. Rejim bir yandan da itemleri alalım.
Yine ulti gitti.
Eşyalarını görelim takım oyuncularının. Hangi oyuncunun e, hasar eşyaları tamamlanmış görmemiz lazım. Hemen eşya dizilimlerimiz geldi. Lunar'ın eşyasında kem...
Oo, tam o anda umutsuzluk bitti Murat.
<laughs> Hadi ya.
Evet. Tam o anda.
Link, uf. Abi Ling'in bu illiyle birlikte zaten e, büyük ihtimal Valentina'ya iki tane kılıç sallar. O sebepten dolayı Valentina e, elinde Zushin ultisini tutmakta yükümlü.
Aynı şekilde şey de kötü durumda.
<clears throat>
Nathan da yani <laughs> o ne yapsın?
Yarar yani gerçekten.
Çok büyük sorun. Lord'un da çıktığında tekrar hatırlatalım. Dakika on iki Lord'u, yani geliştirilmiş Lord şu anda Şafak Vadisi'ne inişini yapıyor. Sigibum ee,
Pago'ya çok iş düşüyor. Pago'nun çok ekstra oynaması lazım Murano.
ne kadar ekstra mesela abi?
Bayağı ekstra yani. Hani böyle
Ya bana bir, bir, bir betimle abi bu. Ekstradan beklenti ne? İşte dört kişiyi çekecek, havaya kaldır.
abi yılda bir gelen kampanyalar kadar diyeyim.
Bir alan bir bedava.
Bir anı üç bedava.
Diyorsun. Bakalım bunu yapabilecekler mi?
Arttırıyorum.
Lord Savaşı'na başlangıç yapacak burada Fireflux. Girmeden önce Lunar'la birlikte Pago ufak tefek hasarlar yedi. Apex gelmelerini engelliyor ama Fireflux bait olarak kullanacak bunu direkt Rosa'nın üzerinde ulti son saniye ışınlanmayla beraber çıktı.
Kazuya girdi. Rosa! Çıktı.
Hayabusa'nın ultisi yokken burası çok büyük sorun.
Sayı avantajı, sayı avantajı.
Direkt içeri girdiler, Lunar'dan mükemmel ulti derken yakaladı Lunar.
Oo, yakaladı, yakaladılar.
Rosa'yı saf dışı bıraktı.
Apex de düşecek mi? Düşmedi.
Apex üstüne dönecek.
Lord, Lord, Lord.
Lord onlar için gelir mi diye baktığımızda Sunshine Stallion tırpanıyla beraber şov yapıyor.
Kazu'yu aldılar. Ormancı gitti. Lunar da düştü.
Üst koridorda Lunar avlayan bir T N Z.
Lord'a dönecekler.
Ve Fireflux geliştirmiş Lord'u katledecek. İşte bundan bahsediyorduk Johnny. Neydim değil ne olacağım.
Ya burada hamleyi yaptılar. Rosa'yı o çalı çok güzel buldular ama takım burada çok ayrılacak. Oraya atladıklarında ikiye üç kalacaklar aslında. Arka tarafta üç kişi dört kişiye karşı savaşıyor. Evet burada skor aldılar ama devam pozisyonunda Apex'e odaklanıyor. Apex'e çıkıyor. Sonradan işte burada da artık diyor ki Sunshine ben de buradayım. Sabahtan beri kasıyorum. Bunun hakkını vereceğim ve Pago yakalandı.
Pago yakalandı, ultisi yok. Ultisiz çıkmak zorunda ama T N Z ona şans vermeyecek.
Çok zor.
Az canla bekledi.
Çok zor.
T N Z hem Lord'u aldı. Bir de üstüne Pago'yu kesti. Devamında üst koridorun ilerleyecek bir Lord mevcut.
Lord geliyor. Minyonlar birazcık düzensiz gözüküyor ama
Ve Lunar çalıda görüş almak için beklerken üst koridordan Lord ilerlemeye devam ediyor. T N Z korkunç kahkahasını da bitirdi. Zırh delmesi de iyi seviyeye ulaşırken Rosa önden düşüşü gerçekleştiriyor Johnny. Bu Lord'la ne olur?
kafa atar. Murano bir kafa atar.
Kafa atar. <laughs> Ondan eminiz. Ondan eminiz.
Üst tarafa bir kafası var. Geliyor.
<laughs> Lord'u...
Attı da. Kule düşecek gibi alt taraftan yaz. Kazuya canı çok azalmış.
Oo.
Geri dönmek zorunda.
Hemen üstüne dönüp canını yenilerken bir yandan da Lord'un canı hızlıca indirmeye başladı Sigi bu. Şu anda orta koridordan büyük milyonlar gelmeye devam ediyor.
Lord düştü. Rosa'yı atladılar.
Ardından Lunar ufak tefek hasarlarını verdi. Buradaki savaş dağılacak gibi gözüküyor Johnny.
Sanki devam edecekler gibi. Pigin orada bayağı bir hasar aldı.
Ne vuruyorsun be?
Alt taraftan şimdi minyona onu odaklamaya çalışıyorlar. Yani şu an F F bir dört yapıyor. Yan tarafta T N Z'yi kullanan dört kişi beraber önde e, Zushin'i kullanarak rakibi sürekli dürtmeye çalışıyorlar ve S iki G hamle yapamıyor. Çünkü hamle yapabilecek tek bir kahramanları var. Pago. Yani o da çok sınırlı be Murano.
Aynen öyle, aynen öyle. Sen de zaten yasaklama ve tercih ekranında konuşurken Johnny neden kağıt almayıp da pa-, e, pa-, Gatotkaça'da ısrar ettiler dedim. Ee, tabii Hayabusa güçlü bir tercih, yanına da Gatotkaça ile birlikte kombine ettiler. Bakalım Pagu'nun yapacağı tek bir hamle oyunu bitirtebilir. Hala bu söz geçerli. Ama o hamleyi yakalamak için gerçekten çok iyi bir zaman kollaması gerekli.
Kazuya burada tehlikede o. Gördüler onu, görüşünü aldılar. Kazuya'ya atlayacaklar. Kazuya direkt çıktı oradan gölgelerle beraber.
Kaynak toplandı abi.
Evet.
N T. N T değil N T.
N T. Ve evet, bir sonraki Lord'u bekleyecekler gibi bu pozisyonda sanki. Onda kırk saniye var.
Abi sonraki Lord bu arada ciddi bir Lord. Dakika on sekiz.
Sonraki Lord oyunu bitiren Lord.
Evet. beş yüz x vuruyor abi.
Öyle bir Lord yani. Ve şimdi böyle bu, bu noktalar işte biraz daha takımların yüzle bakıp hata bekledikleri dakikalar. Aslında <clears throat> amaçları şu, şu görev çıkana kadar rakipten bir şey alabiliyorsak alalım. Önde olan takım rakip kampları bir şekilde almaya çalışır. Diğer takım da biraz dilenci modunda maalesef bir şeyler almaya çalışır.
Eşyaları görelim bir yandan da Johnny. Hangi oyuncu eşyalarını tamamlamış, hangi oyuncunun eşyaları eksik?
Lunar, Lunar. Yalnız Apex'e bakar mısın?
Bunlar.
Lunar'a kafa tutuyor.
<laughs> Ya bir de vuruyor yani Johnny de.
Kabus gibi. Link var çünkü arkasında. Ya şeyin Apex'in orada amacı hadi gel, gel arkada Link konmuş bak kuş gibi bekliyor orada. Atlayacak.
Atlayacak, doğru pozisyonu bekliyor T N Z'de bir yandan da Lord'un canı elli dört bin. Kesmesi kolay olmayan bir Lord, son güncellemede Lordlar güçlendirilmişti ama Apex'in etrafında dört oyuncu vardı. Pago yakalasaydı büyük ihtimal Apex'in üzerine oynayacaklardı. Hemen ultisini açtı Sigibum, geri doğru uzaklaşırken çok kötü bir pozisyona kalmış olabilir derken Pago yakaladı.
Doza girdi.
Apex içeride paramparça etmeye çalışıyor. Kış taşları basıldı. Pago orada beklerken ölümsüzlüğünü kaybetti.
Paga düşecek, Paga düşecek.
Hızlı bir şekilde çıkıcı, çıkabilecek mi diye baktığımızda T N Z Pagu'yu düşürmeyi başarıyor.
Çıkışı yok, çıkışı yok. Lord, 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 Lord. Lord'a dönüyorlar. Apex direkt görüşü veriyor takım arkadaşlar. Zushin direkt Lord'u çekti.
Minyon! Johnny!
Ne oldu?
Yukarı koridora giden minyonlara bak Johnny.
Yok onu tutarlar. Murat sakin.
Heyecan yaptım abi.
<laughs> Evet fark ettim. Yaz arka tarafa Lunar gitmiş. Lunar yakalanıyor. Lunar da düşecek.
Ne oluyor Johnny, ne oluyor? Lunar dikkat dağıtmaya çalıştı.
Üst taraf.
Sigibum şu anda elinin üzerinde baskı kurmaya çalışıyor. Güzel hasarlar verdi.
Eli misillemeni açtı.
Misillemeler basıldı. Sigibum ışınlanmasıyla beraber güzel bir refleks gösteriyor.
Çıktı. Evet bir anda Lord arka tarafta tabii eriyecek. Bunlar olurken önde oyalarken Lord düşüyor. Bu güçlendirilmiş Lord birçok şeyin sonu veya başlangıcı olabilir. Hangi takım açısından bakacağınıza göre değişir. Bakalım Lord kuşatması gelecek şimdi Burhan'a.
Her son bir başlangıçtır Johnny, unutmamak lazım.
Hadi bakalım.
Lord üst koridordan ilerleyecek. Üst koridorun e, bir yandan baktığınızda üst kulesi e, olmadığından dolayı Lord'un gideceği koridor o. Hala iki üst kuleleri mevcut. Savunma yapabilecek tercihleri var. Sigibum bu arada abisini yakaladı.
İyi vuruyor, iyi vuruyor. Ama abisi geldi işte.
T H'da var ya, acımaz.
Elin geldi. Ya abisini yakaladı. Ben de abisi Elin geldi. Garip oldu ya böyle. <laughs> Evet hakikaten gerçekten abisi orada çünkü.
Real world abi.
Evet.
Real world.
T N Z de orada sekmeye devam ediyor. Avını arayan bir suikastçı çok tehlikeli.
Ve şimdi Lord üstten A S'te A S'te gelirken diğer tarafta hata kollayan bir F F.
Güzel. Neden güzel? Orta koridordaki minyonu hiç ittirmediler. E, orta koridorun minyonu çok erken geldi. Alt koridorda böyle savunabilirler. Lunar ultisini attı. Direkt minyon temizleyecek. Taşlaştırmasını bastı. Hızlıca geri doğru uzaklaşırken son iki minyon kaldı.
Minyonları temizleyemediler.
Lunar'ın geri çıkması lazım. Kaçma yeteneği yok.
Kule düşecek, kule düşecek.
Deli gibi kuleye vurdular ve ikinci üst kulesini katleden bir Fireflux var. Fireflux kusursuz oynamaya çalışıyor. Şu anda yüzde yüz oranla yaptılar.
Ya, Tienzi, Tienzi ulti kullanmak zorunda kaldı.
Evet.
Ultiler değişildi.
Karşılıklı ultiler verildi dediğin gibi. Rosa içeri doğru ultisiyle beraber girdi. Lunar savunmaya çalışıyor. Burada geri doğru oyuncular alamadı. Tienzi duvarın üstündeyken kule altına doğru Apex girdi. Hasar vermeye çalışırken Elian'a desteklemeye devam ediyor. Herif içeri doğru atladı.
Apex düştü.
Misillemeler basılmaya devam ederken kulenin hasarına dayanamadı.
Yoksa, yoksa!
Sigi Boom iki oyuncuyu direkt düşürdü.
Savunmadılar, savundular. Yoksa!
Lord saldırısı başarısız. Üstlerine doğru koşmaya devam ediyor. Kazıyor üstteki minyonları ittirdi Johnny.
Aynen öyle. Kazu orayı tutuyor. Yalnız diğer takım arkadaşları da minyon dalganı kontrol ediyor.
Lunar.
Eğer bir kişi de almayı başarsalar belki oyunu bile bitirebilirdi S iki G.
Ne oluyor?
Burada bir comeback olabilirdi.
Uf ne vuruyorsun?
Tienzi, Tienzi, Tienzi.
Sigibum. Kule. Direkt kuleye saldırar. Direkt kuleye saldırar. Oyunu bitirmeye giderler mi? Eli'nin doğmasında yirmi. Apex'in doğmasında on beş saniye var. Sadece bir milyonları var.
Yok, çıktılar, çıktılar, çıktılar.
Ama bu milyonu verimli kullanamıyorlar.
Yalnız bir kurşunu daha var S iki G'nin. Bir savaşı daha var. O da Lord Savaşı olacak. Bakıyorum elli beş saniye kalmış Bruno. O savaş çok kritik. Çünkü S iki G artık ya bu savaşı kazanarak bakar mısın? Bir ara ya altın farkı on üç on dörtlere falan çıkmıştı. Onu da birazcık kapattı, kapadılar ve altının artık çok döneminin olmadığı dakikaları geliyor. Çünkü herkes neredeyse full eşya.
Herkes ulaşıyor abi. Şu anda ee, Lunar büyük ihtimal eşyasını sattı. Yeni eşya bakınıyor şu anda. Ölümsüzlüğü bekletiyor da olabilir.
Ya Sigibum tehlike. Boşta kalırsa Sigibum yok eder.
Bum bum. Gerçekten bum bum. Orta koridorda kuleleri kaldı şu anda. Üst kuleleri hala ayakta S iki G'nin ama side yani köşe koridorlarda üst kuleleri olmadığı için sıkıntı.
Oo Lunar!
Yakalanmaz abi Lunar, biliyorsun o girdi çıktıları seviyor.
Abi o işte.
<laughs>
Eli, eli kayar bir şey olur, ayağı kayar. Yalnız üstten minyonlar geliyor. Kazu'nun şu an tek görevi var, üstteki minyonları tutmak.
Evet, Kazuya hızlı bir şekilde üst koridoru ittirecek ve Lord'a beş saniye kaldı. Belki de son Lord, belki de devam edeceğimiz sadece bir savaş izleyeceğiz.
Evet, Lord hemen başlamıyor. F F birazcık hata kolluyorlar. Rakibin onların Lord'da olduğunu düşünmesini ve ona göre yanlış bir adım atmasını istiyorlar ama şu an S iki G gerçekten çok dikkatli çünkü maçı bu noktaya kadar getirdiler. Yaklaşık iki üç dakika önce S iki G belki çok zor bir senaryoya bakıyordu ama şu an belki de maçta kalabilirler. Lunar birazcık önde, Apex peşinde. Bakalım üst tarafta Lord'a bir hamle başladı.
Birbirine dürtüyorlar. Bu Apex'in olmaması büyük zarar. Lunar'ın e, yokluğu doldurulur ama Apex'in yokluğu Fireflux tarafından doldurulmaz. Hemen üste dönmeye çalışan Begin var çünkü alt koridordan gelen milyonlar olduğunu görüyoruz.
Ya köşe kapmacılar, şunlara bak. Alt koridorda birdir bir oynuyorlar birbirlerinin üstünden zıplaya zıplaya.
<laughs> Sen de oynar mıydın Johnny çok?
Sonunda çıktı. Efendim?
Birdir bir oynar mıydın?
Abi bu cüsseyle nasıl oynayayım ben?
Bilmiyorum abi.
<laughs> Ben uzun eşek oynardım abi.
Ben neler ne yapıyorum bu cüsseyle bir bilsen.
Onda iyiydim. Uzun eşekte fenaydım bak. Yıkardım eşeği.
Ve Pago savaş başlamadan canı yüz elliye düştü. Begin de ultisini kullanmak zorunda kalırken Pago Lord'dan görüş vermek için bütün canını verdi ama üstünde hala ölümsüzlük var.
Pago önde biraz. Ölümsüzlüğü var ama
Geri doğru çıkmak için ultisini kullandı. Yunan içeri doğru sokmadılar.
ulti gitti. Ne yapacaklar?
Yani abi Hayabusa gölgesine deneyecek büyük ihtimal.
Geri çekilecekler.
Çünkü Lord, bu Lord salınmaması lazım. Dakika yirmi üç.
Savunmaya çalışacaklar Murano.
Yok, deneyecek, deneyecek.
Bakalım.
Geldi. Gölgesi attı ama iyi bir zamanlama gel, zamanlama gelmiyor.
Oy, yakındı, yakındı, yakındı.
Yunan üstüne doğru koştular şu anda. Kazuya gölgesinin üstüne giderken Tienzi yardıma geldi.
Çıktı.
Burada geri doğru çıkmaya çalışıyor.
Kazuya arkada tek başına orada, çok yalnız Kazuya.
Son saniye ultisini basamadılar. Üst koridordan Lord ilerleyecek. Fireflux galibiyete gidiyor gibi gözüküyor.
Evet ya, minyonlar da çok fazla. Her yerden minyonlar gelecek. Üst taraftan da geliyor. Hepsini temizleyebilecek ve S iki G en azından orta kule açılacak gibi gözüküyor. Lord şimdi çok yakın. Hedefine güdümlü şekilde geliyor. Elin altta misillemeye açtı. Sigibum da birebir yaptı.
Geri çıktı. Geri çıktı. Üst koridordan milyonlar geliyor. Fireflux büyük finalde galibiyete gidiyor gibi duruyor. Sunshine skorunu alıyor. Devamında Begin düşüyor ve Fireflux galibiyetini alıyor.
İlk kurşun, ilk kan. F F. Wow.
Wow.
Serinin ilk maçı yirmi dakikayı geçtik. Mücadele, savaş, rekabet, ne ararsanız var.
Alev.